E, küfür ve delalet Mehdi'den karşılaşmaktan ve münafıklar şiddetle kaçınacaklar.
İnşallah.
Yani göz göze gelmekten, yüz yüze gelmekten, ondan konuşmaktan şiddetle kaçınacaklar. E, ve ona karşı da yoğun bir faaliyet olacaktır. Yani çok çok yoğun faaliyet. Zaten üç yüz on üç kişi. İçinde kadınlar ve olarak. Yani bakın gelmiş geçmiş en büyük velinin üç yüz on üç tane talebesi olabiliyor.
Maşallah.
<laughs> İşte bu nedenlerdendir bu. Yani Hatemi veli olduğu halde sonra tabii insanlar tanıyıp yanaşamayanlar bin pişman olacaklar.
İnşallah.
Yani çünkü hem dünyada bir pişmanlık hem ahirette bir pişmanlık. Yani dünyadaki rezil rüsvay olmuş oluyor. Yani çünkü bütün alametler var, her şey var, alenen görüyor, net görüyor ama çıkar korkusuyla işte evladıma, iyaleme bir şey olur, çoluğuma çocuğuma bir şey olur, makamıma mevkime bir şey olur, dedikodu olur, bana bir zarar gelir, maddi çıkarımı kaybederim gibi korkularla Mehdi'ye yanaşmayacaklar.
İnşallah.
Ama bu dünyadaki en büyük utanç olacak onlar için.
Evet, inşallah.
Yani e, asla unutamayacakları bir azap olacak ölünceye kadar. Ahirette de tabii Allah'ın affetmesi dışında da ahirette de bu azabı yaşayacaklar.
İnşallah.
Nasıl Resulullah'ı tanıyıp da o dönemde insanlar ona karşı tavır alanlar nasıl bin pişman olduysa Mehdi'yi de tanıyıp e, tavır alanlar bin pişman olacaklardır. Onun için diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karda diyor her yer kar kış olsa siz de diyor öyle perişan olsanız ki artık yerde sürünecek gitseniz yine Mehdi'nin yanına gidin diyor.
Evet, inşallah.
Yani karda emeklemek suretiyle dahi olsa diyor mutlaka onun yanına gidin diyor.